Vize ihlalinde bulunan bir yabancı yakalanarak deport edilirse ne kadar süreyle giriş yasağı alır? Ne kadar süreyle giriş yasağı alacağınızı gitmeden öğrenebilirsiniz. Ben bu videoda sizlere ne kadar süreyle giriş yasağı alacağınızı anlatmaya çalışacağım.
Means I'm ready for. Move to the beat of the.
Herhangi bir şekilde vize ihlali ya da çalışma izni ihlalinde bulunduysanız ve yeni vize alamadıysanız, kaçak bulunduğunuz süre sonunda Türkiye'den kendi rızanız ile çıkış yaptıysanız Göç İdaresi sizin hakkınızda şu tahdit kodlarını verecektir. V-137 tahdit kodu, bu Türkiye'yi terke davet edilenler. V-84 bu 10 günlük süre içerisinde ikamet izni alma koşuluna bağlı olarak giriş yapanlar. V-144 57A kapsamında serbest bırakılanlar. V-69 ikamet izni iptal edilenler. V-88 çalışma izni geçersiz kılınan yabancılar. V-157 ikamet izni talepleri reddedilenler. Siz yine de terk etmediniz ve Türkiye'de yaşamaya devam ettiyseniz, sonrasında kendi isteğiniz ile çıkış yaparsanız alacağınız giriş yasağı süresi şu şekilde karşınıza çıkacaktır. Kaçak kaldığınız süre 3 ay ile 6 ay arasında ise alacağınız giriş yasağı cezası 6 aydır ve tahdit kodu ise Ç102'dir. Kaçak kaldığınız süre 6 ay ile 1 yıl arasında ise hakkınızda verilecek tahdit kodu Ç103 ve alacağınız giriş yasağı cezası 1 yıldır. Kaçak kaldığınız süre 1 yıl ile 2 yıl arasında ise hakkınızda verilecek tahdit kodu Ç104 ve alacağınız giriş yasağı cezası 2 yıldır. Kaçak kaldığınız süre 2 ile 3 yıl arasında ise alacağınız tahdit kodu Ç105 ve alacağınız ceza süresi 5 yıldır. Kaçak kaldığınız süre 5 yıl ve daha fazlaysa alacağınız tahdit kodu Ç105 ve Türkiye'ye giriş yasağı süreniz 5 yıl olacaktır.
Means I'm ready for.
Hoşça kalın, kendinize kalmayın.
Move to the beat of the. Slave to the rhythm.